Efendim merhaba. Haftanın son gününde, son programında birlikteyiz. Bu programda tek bir konu üzerinde yoğunlaşmayacağım. Çeşitli birkaç konuyu ele alarak efendim haftayı tamamlamak istiyorum. Neler var diyorsanız bir, Abdüllatif Şener'in şu CHP'den istifa meselesi var. Şimdi bunun arkasında ne olup ne bitti? Burada bir çıkar sorunu mu var? Çünkü çeşitli analizler yapıyorlar. O analizlerin hepsinin bana göre hiçbirisinin gerçeklikle ilgisi yok. Şimdi söyleyeceğim. Orada bir tek neden var. Tek bir neden var. Çıkar. Şimdi onun da ne olduğunu, o konudaki düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Bu birinci konu konuşmak istediğim. İkinci konu Afganistan Büyükelçisi'nin yapmış olduğu bir açıklama var biliyorsunuz bu göç ve göçmenlikle ilgili olarak. Şimdi ona bir yanıt vereceğim ve ondan bir yanıt bekleyeceğim kendisinden. Öyle kolay değil ağzına gelen her şeyi söylemek, yarım yamalak bilgilerle konuşmak. Üstelik de konuştuğun yer burada büyükelçi olduğun bir devlet. Her ne kadar siyasal iktidar mensupları cevap vermiyorsa da ve umurlarında değilse de ama unutmayınız ki bu ülkenin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım diye kendisini ifade eden insanların, hele benim gibi uzun yılların bir öğretmeninin tabii ki ona bir yanıt vermesi gerekiyor. Bu benim görevim ve boynumun da borcu. Yalan yanlış laflar söyleyenlere haddini bildirmek de benim kendim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysam ve bir vatanseversem ve ülkem önemliyse benim de boynumun borcudur kardeşim o ve mesleki bir borçtur. Bunu ifade edeceğim. Mehmet Şimşek'in TÜSİAD'la ilgili ziyareti. Şimdi bu ne anlam ifade ediyor? Erdoğan'ın efendim Mehmet Şimşek'le faizle ilgili açıklaması ne anlam ifade ediyor? Sonunda da biraz vakit kalırsa şöyle bir fırça darbesiyle yine Cumhuriyet Halk Partisi'ni nasıl çok konuşacağız ya. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bu değişim, dönüşüm, yenileştirme, havada uçuran bu kavramlarla acaba bunlar ne yapmaya çalışıyorlar? Bunlar kendine bir parti başkanı mı arıyor yoksa bir gerçek bir lider mi arıyorlar? İşte efendim bütün bu programdaki konuşmalarım işte bu çerçevede olacak. Peki öncelikle bu Abdüllatif Şener meselesiyle başlayayım. Bakın arkadaşlar, Abdüllatif Şener meselesi medyada da gördünüz. 14 Mayıs'tan önce efendim Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop işsiz olan Abdüllatif Şener'in oğlunu burada mecliste özel kalem müdürlüğüne atadı. Ana mesele bir kere bakın hiç başka şey aramayın arkasında. İdeolojik mesele, duruş, o. Hayır kardeşim. Abdüllatif Şener açısından bu bir çıkar meselesidir. İşte bu çıkar doğrultusunda işsiz olan oğlunu mecliste kadrolu olarak böyle bir işe alınmış olmasıdır. Bir açıklama yapmıştı. Cumhurbaşkanlığı işte oylama seçiminde ilk turda Sinan Oğan'a verdiğini söylemişti. İkinci turda da efendim boş oy attığını, yani oy kullanmadığını söyledi. Oysa ki şimdi medyada bu işin peşine düşenler Onun oy kullandığı sandığa baktılar. Hiç de orada boş oy olmadığını gördüler. Dolayısıyla demek ki Abdüllatif Şener ikinci turda Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermiştir düşüncesini öne sürenlerin doğru ifade kullandıklarını değerlendirmekteyim. Günah boynuna olsun. Ne yaptı ne yapmadı. Ama şimdi Abdüllatif Şener tavrına baktığımızda çok net biçimde şunu görüyorum. Siyasal, İslamcı zihniyetten gerçekten adam olmuyor arkadaşlar. Burada bir tuhaflık var. Burada bir gariplik var. Yani menfaat için küçük çıkarcı, taşracı zihniyet her zaman için ortaya çıkıyor. Bundan kurtulamadığımız sürece çağdaş, uygar düzeyde, bu devletler düzeyinde falan olma şansımız yok. Bakın, olma şansımız yok. Peki ne şansımız var diyorsanız ben size söyleyeyim. Lübnanlaşma şansımız var, Pakistanlaşma şansımız var, Afganistanlaşma şansımız var ama İran olma şansımız yok. O çok başka bir özel örnek. Türkiye'de hep çok sıkça ifade edilir. İşte Türkiye İranlaşıyor mu, Türkiye İranlı olacak mı gibi gibi bu tür ifadeler hep kullanılır. Bunun Türkiye'de İran olacak ifadesinin yaygınlaştırılmasının sebebi tek bir yerdir. Amerika Birleşik Devletleri, tamam, onlar da kendi bölgesel ve dünya çıkarları açısından kendileri adına doğru iş yapıyorlar mı? Doğru iş yapıyorlar. Çünkü sonuçta bir sömürgeci devlet, dünyanın şu andaki en önemli süper gücü. Evet arkadaşlar, o kendi devleti için bunu yapıyor. Kendi vatandaşlarının sosyal refahının yükselmesi, devam etmesi, artması için o bunu yapıyor. Bu çok anlaşılabilir bir şey ABD'nin yaptığı açısından, onayladığım için söylemiyorum. Sonuç olarak demek ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun bundan çıkarması gereken çok büyük bir ders var. O derste nedir? Kemal Kılıçdaroğlu sağcıları, Kemal Kılıçdaroğlu kendisine göre, bunu da çok anlamıyorum ama efendim işte muhafazakarlar dediğimiz kesimi efendim çok seviyor ama bunlar dini muhafazakarlar anlamında kullanıyorum bu ifadeyi. Bir de parantez açayım, şöyle bir şey kullanılıyor. Efendim muhafazakarlar kazanımlarının kaybedileceğinden korkmaktalar. Ya bunu benim anlamam söz konusu bile değil. Düşünüyorum. Şimdi dini anlamdaki muhafazakarlar, bir namaz kılmasını engelleyen var mı? Cuma namazına gitmesini engelleyen var mı? Hacca gitmesini engelleyen var mı? Oruç tutmalarını engelleyen var mı arkadaş? Sokakta dini kisvelerle gezmesini, yasalara aykırı olmasına rağmen gezmesini engelleyen var mı? İşte türban konusu çok konuşuluyordu. Evet, yalan yanlış işler yaptırıldı zaten, onun sonucunda istismara gitti, onun sonucunda seçimler kazandırdı Erdoğan'a. Bir sürü laflar ettirildi. Arkadaş, peki bunun önünde bir engel var mı? Tamam, geçmişte yanlış yapıldı. Ben bir öğretmen olarak kabul etmem söz konusu olabilir mi kızların okula, üniversiteye kabul edilmemesi hususu?
Hiçbir zaman kabul edemem. Ben bir öğretmenim ve öğretmen çocuğuyum tabii ki. Ama ifrat ve tefrite karşıyım. İfrat ve tefrite karşıyım. Yani ben bunu aynı zamanda dini inancım için takıyorum ama ben bunu benim için de bir siyasal simge, ben bunu siyaseten işte bu cumhuriyete, laik cumhuriyete karşı kavganın simgesi olarak da kullanıyorum dediğiniz andan itibaren bu kabul edilemez. Bunu da şiddetle reddediyorum. Dolayısıyla şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu sağcı sevgisini, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu muhafazakarlar sevgisini baştan beri çok anlamadık, ayrı bir şey de. Şimdi işte çocukların kullandıkları tabirler var. Beceremeyeceğim için kullanamayacağım onu da. Onlar bir şeye bir şey oldu diye bir tabir kullanıyorlar. Her neyse ondan. Yok Yaşınaycığım, beni tahrik etme, o ifadeyi kullanmayacağım. Onlar argo, bana yakışmaz. Efendim, senin kendin görüş olarak altına yazabilirsin. Kendin yaz. Efendim. Şimdi <laughs> devam edelim. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adayı gösteriliyor ya CHP'den. Bak, o olayla ilgili bir hususu belirteyim. Daha önce sanıyorum paylaştım sizle ama bir kez daha anımsatmış olayım. Muharrem İnce'nin Kemal Kılıçdaroğlu tarafından adaylığının açıklanmasının o günü anlatıyorum şimdi size. O gün saat 16.30'da daha önce telefon ederek Abdullah Gül'e de çok yakın olan işte sağ muhafazakar cenahın önemli düşünürlerinden birisi ki Harp Okulu'nun Deniz Harp Okulu'na ben hoca olduğum dönemde o da deniz subayıydı. Yani çok iyi tanırım. Kıymetli bir çocuktur ama aslında onu söyleyeyim. Çok kıymetli bir çocuktur entelektüel olarak. Davet etti. Saat 16.30'da onunla konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayının kim olacağını, yani Muharrem İnce olacağını ona söyledi. O gün bak 16.30. Muharrem İnce'ye saat kaçta randevu verilmiş o gün? Saat 17.00'da verilmiş. Yani Muharrem İnce kendisinin Kemal Kılıçdaroğlu tarafından aday gösterileceğini öğrenmeden önce aday olacağını öğrenen sağ muhafazakar kesimin birisi. Bir düşünce kuruluşunun başındaki olan birisi. Şimdi gelin işin içinden çıkın bakayım. İşin içinden çıkın. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni de kimliksiz, kişiliksiz, ideolojisiz hale getirdiler. Oysa ki siyasi partilerin, eğer Cumhuriyet Halk Partisi bir ideoloji partisidir ve Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin temel direğidir. Bakın, temel direğidir. Her şeye rağmen laik cumhuriyeti, Kemalist devrimleri, çağdaşlaşma anlamındaki atılan bütün adımları muhafaza etmek zorunda olan, bunun kavgasını vermek zorunda olan, buradaki bir büyük mücadeleye soyunması gerekli olan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bu doğrudur. Evet, çok gerekli bir partidir. İdeolojik bir parti. Bu hep yaşayacak. Niye? Çünkü müdafaa hukuk cemiyetlerinin partileşmiş hali kardeşim.
Müdafaa hukuk cemiyetlerinin partileşmiş hali. Neyse onu kenara koyalım. Bir CHP tarihi zaman zaman anlatmıştım. Şimdi gelelim bu Afganistan Büyükelçisi'nin yapmış olduğu konuşmaya. Orada göç ve göçmenlik için konuşmalar yaptı. Şimdi özet olarak ifade ettiği efendim bu türlü günümüz dünyasında bu türlü göçlerin kaçınılmaz olduğunu, dünyanın geldiği aşama itibariyle, olaylar itibariyle efendim bunun artık önlenemez bir mesele olduğunu ve bir gerçek olduğunu söylüyor. Baktığınız zaman bu cümlede bir şey yok. Bu kısımları tamam, arkada kendine göre Afganistan'la ilgili yorum yapıyor ama doğru şeyler söylemiyor. Tamam, sonuçta ülkenin büyükelçisi. Büyükelçiler genelde yalan söylerler zaten. Söylemek zorundadırlar. Böyle diplomasinin ve diplomatların da temel kurallarından birisidir. Tamam, ama şimdi söylediği bir husus var. Türkiye'ye gelen, Afganistan'dan gelen bu kaçkınları savunurken kurduğu cümle şu. Efendim, eğer bu Orta Asya'dan gelen Türkler olmasaydı Anadolu'ya, bunlar da gelmemiş olsaydı bugünkü Türkiye Cumhuriyeti olmazdı. Yani Türkler de buraya bu türlü kaçkın olarak geldiler diyor. Şimdi bu Büyükelçi Beyefendi'ye bir husus anımsatmak istiyorum. Türklerin doğrudur, evet. Horasan doğrudur. Efendim Türkistan bu bölgenin göçmenidir. Burası doğru. Ama şunu anımsaması gerekir ve birisinin ona da şunu öğretmesi gerekiyor. Buraya gelmiş olan Türklerin Anadolu'da kalmak için verdikleri bir büyük savaş, bir büyük mücadele var. Nedir o? Malazgirt, 1071. Kendilerinden, yani Alparslan'ın ordusundan 4 misli daha fazla olan Romen Diogenes'in ordusuna karşı verilmiş olan o savaşın ardından burada kalmıştır Türkler. Gelelim Afganlara. Afganlar ise bugün o büyükelçinin kalkıp bu tuhaf biçimde savunma mekanizması geliştirdiği bugünkü Afgan kaçkınlar ise bu sınırdan kamyon kasalarında kaçak olarak geçip kaçakçılara rüşvetler vererek bu toprağa sığınan gelenlerdir. Bunun ikisini birbirinden karıştırmasın büyükelçi. Herkes haddini bilmek zorundadır. Bir kere buna gerekli bir yanıtın verilmesi şarttır. Bu çok ayıp. Bu çok ayıp. Ayıp. O nedenle eğer bir ifade kullanacaksanız, efendim savunacaksanız tamam, ülkenin vatandaşlarını savun. Ama şimdi bu büyükelçinin ülkesindeki kız öğrencilere karşı uygulananlar, Afgan kadınlarına karşı uygulananlar, orada uygulatılan ilkel şeriata karşı acaba nasıl bir tavır takınmış? Türkiye tabii ki çağdaş modern bir ülke. Hiç mukayese etmiyorum o ülke. Ne Orta Doğu'nun ülkeleriyle mukayese ederim, ne Afganistan, ne Pakistan, ne Bangladeş.
Öyle olabilir mi? Böyle saçma sapan bir şey olabilir mi? Ülkemi nasıl ben bunlarla mukayese ederim? Yok böyle bir şey. Peki kendi ülkesinde bu insanlık dışı, artık bunlar insanlık dışı bu uygulamalar karşıda ne söylüyor? Ayrıca o büyükelçiye bir şey daha anımsatayım. Bugünkü Talibanlar ya da Talibanlar kimdir kardeşim bunlar? Bunlar kimdir? Sovyet işgalinde ABD'nin kullandığı aparatlar. Bu aparatlar nedir? Afganistan'dan Pakistan'a göç ettirildi. Bunları çok önceden de anlattık. Orada CIA'in ve Pakistan İstihbarat Örgütü'nün yetiştirdiği aparatlar. Sonra bunlar Afganistan'a geri dönecek. Tamam, Sovyet işgaline karşı mücadele edecek. Sovyet işgali kabul edilebilir mi? Hiçbir devletin başka bir devleti işgali kabul edilemez. Tabii ki buna karşı mücadele verilir. Ama konuşurken neler duyacağını da iyi hesaplaması lazım. Bir büyükelçi eğer nitelikli bir diplomatsa ağzından çıkan sözlerin nasıl tepkiyle karşılanacağını, ona kimin neyi hatırlatacağını iyi bilmesi gerekir. Ki bu Afganistan ki 1927 Amanullah Han gibi de bir han vardı bu ülkede ve ülkesini çağdaşlaştırmaya çalışıyordu. Ne oldu? Ne oldu? O ilkel çağ dışı kafa Amanullah Han'ı bile yedi. Adamın orada yapmaya çalıştığı sosyal yaşam alanındaki devrimlere karşı bir ağır tepki geliştirdiler. Onun için bir geri dönüp bakacağız arkadaş. Türkiye peki bütün bunların içinde ne hale gelir? Bakın ne hale gelir sorusunun yanıtı şu anda gelinen aşamalar itibariyle çok sıkıntılıdır. Çok sıkıntılıdır. Hüdapar'ın unsurlarının mecliste olmuş olması, bu türlü bu referans verilen şeriat uygulamaları ile ilgili konular önüne gelen bizde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı sözüm ona bu insanlar. Efendim bu laik cumhuriyete karşı olan öfke, tepkin, arkadaş önünüzdeki devletlere bir bakın ya, ne haldeler onlar? İslami rejimli devletler ne haldeler? Neye özeniyorlar? Bunu ben gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Ha diyeceksiniz ki işte bunu istismar ederek efendim iktidara geliyorlar. Pakistan'a geri dönün bakın. Pakistan'da kadın olmak çok zor. Tamam, hicap yasayla yasaklanmış mı? Hayır değil. Orada bazen yanlış konuşuluyor. Yasayla öyle yasaklanmadı. Ama sonuçta ne diyor? Pakistan İslam Cumhuriyeti diyor ki biz İslam Cumhuriyetiyiz. O halde diyor burada şeriata göre yönetilmelidir. Zaten geri dönün bakın, bak ne hallere getirdiler Pakistan'ı da. Bakın ne hallere getirdiler. Şimdi bunları bir kenara koyayım. Artık sanıyorum ki anlatmaya çalıştım öykümün ne olduğunu, benim derdimin ne olduğunu anlamışsınızdır efendim. Şimdi gelelim Mehmet Şimşek meselesine. Mehmet Şimşek meselesi TÜSİAD'ı ziyaret edeceğini efendim ifade etti.
Anlamı ne bunun? Çok basit. Anlamı şu efendim. Bana güvenin. Güven tesis etmeye çalışıyorlar. Şimdi aynı TÜSİAD'a geçmişte Erdoğan ağza alınmayacak ama ne hakaretler yaptı. Ne hakaret? Ha, TÜSİAD yani bu zenginler kulübü. TÜSİAD burjuvazinin kulübü değil. Bizde burjuva sınıfı yok. Bu tuhaf, bazen de bu kavramlar da birbirine karıştırılıyor ya. TÜSİAD zenginler kulübüdür. Erdoğan'ın sözlerine müstahaklar mı? Müstahaklar. Müstehaklar. Niye? Niyesi basit. Çünkü bu daha 2002'de bunlar anlatıldığında o TÜSİAD neler söylüyordu TÜSİAD'ın üyeleri? Onların çok para kazandıklarını, çok para kazanacağı. Sıkça söylediler bunları. Efendim işte bu AKP'nin iktidarının ne kadar çok göklere çıkararak övdüler. Ne kadar çok övdüler. Güler Sabancı'nın röportajlarında damatla sürekli konuştuğunu söylemedi mi? Aydın Doğan'ın damadı Mehmet Ali Yalçın da her gün damatla konuştuğunu söylemedi mi? O damat 128 milyar doları yakmadı mı? Peki bu şu anda bütün o TÜSİAD'ın, o Zenginler Kulübü'nün patronları neden dert yanıyorlar? Kredi alamamaktan dert yanıyorlar. He? Bir sürü olumsuz şeyler söylüyorlar. Şimdi yana yakıla ağlıyorlar. Arkadaşlar, Avrupa tarihine bakın, Amerika tarihine bakın. Eğer bugün o ülkelerde, tabii ki düşünüldüğü anlamda dünyanın hiçbirinde tabii demokrasi yerleşmedi, ayrı bir şey de. Demokrasi varsa, insan hakları tartışılmaz hale getirilmişse, tabii ki yeterli değil. Düşünme, düşündüğünü ifade etme özgürlüğü, inanç özgürlüğü, bunlar üzerinde hiçbir şekilde ambargo uygulanmıyor. Tam tersi, bunun için büyük kavga mücadele veriliyorsa da devlet başkanları dahil olmak üzere herkes bunu kabullenmişse bunun tek bir sebebi vardır. Bu o burjuva sınıfı. Burjuva sınıfı. Onların yaptıkları ihtilaller, verdikleri kavgalar. Yani siz geri dönün şu hale bakın. Bizdeki şu zenginler kulübünün mensupları. MÜSİAD'ın durumu da o daha başka bir şey zaten. O daha başka bir şey. Anımsadığım şey Bayburt MÜSİAD başkanı mıydı? Galiba Bayburt yok. Karıştırmış olabilirim. Efendim ne dedi? Erdoğan, biz dövizi indirmen, aşağı çekmen için sana oy vermedik. Ne için oy verdik? Biz sana memleketi koruman, kurtar. Sanki memleket korunmuyor, kurtarılmıyor gibi. Ya Adıyaman mıydı, Bayburt muydu? Neyse karıştırdım. Onun ikisinden birisi yani, uzun sözün kısası. Ama ben asıl zihniyeti söylüyorum. Öte yandan Mehmet Şimşek için şöyle bir şey kullandı, ifade kullandı Erdoğan. Dedi ki ben yine bu faiz konusunda kardeşim düşüncemi koruyorum. Durduğum yerdeyim, buna saygı duyulur. Sonuçta bu bir düşüncedir ama ülkeyi uçurumun dibine attı, ayrı bir şey. Yani olmuyor, hep anlattık. Bunları tekrar tekrar söylememize hiç gerek yok.
Oradaki bu ifadeleri, yani faiz düşerse enflasyon düşer gibi bilim dışı, akıl dışı, işte heterodoks diyorlar ya, o da ne diyor şimdi? Mehmet Şimşek ortodoks, yani akılcılığa döneceğim diyor. Peki öte yandan ama BDDK'nın başına kimi getirdin? Şahap Kavcıoğlu'nu getirdin. Yani şeye diyor ki Mehmet Şimşek'e, ben seni mecburen buraya getirdim. Ayrıca da benim duyduğuma göre ki bugüne kadar o kaynaktan hiç yanlış bilgi almadım. Bana söylediği, kaynağımın söylediği şu, Mehmet Şimşek'in bunu açıklamasını çok isterim, yalanlamasını. Kendisine 40 milyon dolar verilmiş bu görevi kabul etmesi için. Ben de düşünüyordum bu kadar hakaret yedikten sonra niye geldi? Hatta geçenlerde de hani bu 50 milyon avro için bir laf etmişti ya. Pardon, 40 milyon dolar mı? 40 milyon avro mu? 40 milyon, pardon, 40 milyon avro galiba. Neyse, dolar ya da avro ama 40 milyon. Ama ben yine de kaynağımın söylediği dolar 40 milyon dolar diyor. Burada euro için laflar etti. Her neyse. Ama bunun açıklanmasını çok isterim. Desin ki yalan, ya bu hayır böyle bir rakam almadım. Ha, bunu veren kim? Bunu da veren işte o beşli çete diye ifade ettiği Kemal Kılıçdaroğlu'nun o müteahhitlerden birisi. Ayağına zaten birkaç kere falan gidiyor. Ne oluyor? Sabah şu programda sizle konuşmayı yapmak için hem Merkez Bankası'ndan hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bürokrat olarak bulunan arkadaşlarıma, yaşları benden küçük arkadaşlarımı aradım. Onlardan bir iki bilgi sordum. Bu nedir, şu nedir, bu nedir diye. Merkez Bankası için şunu söylediler. Dediler ki, özetliyorum, Mehmet Şimşek kendisine yardımcı bulamıyor. Kime teklif ettiyse herkes reddetti. Herkes reddetti. Bunun sebebi ne? Geçen videodaki konuşmam, zaten onun üzerine konuştuk. Söylediğim bürokrat, teknokrat arkadaşlarımla. Geçen sefer ne dedim? Mehmet Şimşek bakalım ne zaman kovulacak diye. İddia ediyorum seçimden sonra. Seçimden sonra. Şimdi TÜSİAD'a gelip konuştuğunda TÜSİAD üyeleri ne yapacak, ne edecek, ona güvenecekler mi? Ona bir şey diyemiyorum. Şimdi gelelim bu Merkez Bankası Başkanı olarak tayin edilmiş olan Hafize Hanım'a. Hafize Gaye Erkan. Artık medyada tamamen ifade edildi, köklerde bulundu. Kim bunlar? Turgut Özal'ın hem de işte Dayızade, Halazade, Hüsnü Doğan. O dönemde de zaten hep ne diyorlardı onun adına? İşte koca kafa Hüsnü diye öyle ifade kullanıyorlardı.
Anneleri Hafize Hanım'ın yanında ve Hafize Hanım öğretmen, Özal'ların annesi. Efendim onların yanında 2 yıl geliyor kalıyor. Orada sahip çıkılıyor. Şimdi bu kızın yeni gelen Merkez Bankası Başkanı'nın adının da Hafize olmuş olması birinci isminin doğrudan doğruya Turgut Özal'ın annesiyle ilgili olduğu söyleniyor. Çünkü Hüsnü Doğan'la, yani bu aileyle de bir akrabalık bağı var. Yani anlamı şu: Erdoğan diyor ki biz buraya bir bayanın gelmesini istedik. Doğru ifade bir kadının gelmesini tercih ettik demesi gerekir. Ama o ısrarla öyle bir cümle kullanıyor. Peki çok doğru, evet, ama bu bir cinsiyetçi yaklaşım, o da ayrı bir şey. Onu da kenara koyuyorum, o kadınların problemi. Benim problemim değil, o Yaşınay'ın problemi. Zaten hop oturdu hop kalktı, böyle bir cümle kullanılabilir mi? Çünkü bizim Yaşınay da radikal feminist olduğu için çok tepkili böyle şeylere. Yani çok takdir ediyorum, ayrı bir şey. Yani sonuç olarak ben size bir şey söyleyeyim. Buraya biz bir bayanı tercih ettik derken de burada bir değersizleştirme var. Ama Hafize Gaye Hanım için de şunu söyleyeyim. Bu tür bir bağı olmuş olması burada Nakşibendiler biliyorsunuz çok egemen bizde. Çok baskın unsurdur siyasal iktidarda. İşte Hafize Özal hanımefendinin de, yani Turgut Özal'ların ailesi, annelerinin de burayla böyle bir bağı olmuş olması nedeniyle oturulup düşünülmesi gerekiyor. Bu seçimde acaba bu konu ne kadar etkili oldu, rol oynadı? Tabii burada Hafize Gaye Hanım için de şunu söyleyeyim. Gerçekten çok iyi yetişmiş, parlak birisi. Bir yılda o doktora bitirmek falan filan onlar kolay işler değil. Kız acayip işler başarmış. Ama öte yandan da şimdi hakkında çok büyük suç duyurusu var. Amerika'dan bağlananlar televizyonlara orada şunu söylüyorlar. Mutlaka buradan mahkeme çıkacak diye. Efendim şöyle bir şey de söyleyeyim. Bir kitap okumak isteyen tam da zamanı geldi. Cumhuriyet'in 100. yılında bakın neler konuşuyoruz biz. Emrah Safa Gürkan'ın bu Cumhuriyet'in 100. yılında 100 büyük isim, büyük devrimin portreleri, İnkılabın ayak sesleri. Her iki teşekkür ederim Emrah Safa kardeşime. Bunları bana imzalayarak lütfetti, gönderdi. Her ikisini de okudum. Hızla okudum bunları. Efendim işte Erol Mütercimler hocamıza keyifli okuma dileğiyle diye. Vaktiniz olursa bu yaz günü işte önünüzde de uzun tatil var. Lütfen okuyunuz efendim. Lütfen okuyunuz. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Bol para diliyorum ama kumar oynamayın sakın para kazanmak için. Hoşça kalın.